Evet, yarı otomatik Mitsubishi Colt'tayız. Bu araçta yokuş kalkış desteği yok. Dolayısıyla ne olacak? Yokuşta durduğumuz zaman biraz geri kaydıracak. Geri kaydırmaması için, yani hiç geri kaymadan kalkmak istiyorsak el freni çekeceğiz. E, gaza biraz basacağız. Arabanın öne doğru ivmelendiğini görünce tekrar hemen el frenini indirip hiç geri kaymadan arabayı kaldırmış olacağız. Eğer bakalım şimdi burada durursak uygulamasını göstereceğim size. Bakalım duracak mıyız? Burada olmazsa bir başka yerde yine devamında gösteririm. Şu an yokuşa denk gelemedik. Yani yokuşta duramadık. Birazdan farklı bir yerde göstereceğiz. Evet, dik bir yokuşa geldik. Şimdi yarı otomatik aracımızda geri kaymadan el freniyle kalkmayı uygulayacağız. Çektik el frenini. Hafifçe gaz veriyoruz. Araba öne doğru ivmelenince el frenini indirdik ve hiç geri kaymadan kalkmış olduk. Duralım, tekrar yapalım. Bir kez daha yapalım. El freni çektik. Bakın düğmeye, çünkü çabuk indirebilmek için düğmeye basılı tutuyoruz. Ee, elimiz gergin, el frenini gergin tutuyoruz. Şimdi gaza geçtiğimiz anda el frenini de indirmiş olacağız. Evet, bu şekilde.